173 kiloydum. İşte bir ay, bir yıl oluyor ameliyat olalı. Şu anda 83 kilo verdim. Şu anda 90 kilom. 173 ile ameliyat olmuştum. Şimdi 90 kiloyum. Şimdi ameliyat olmadan önce hayatım çok farklı, şimdi çok farklı. Yeniden doğmuş gibiyim. İkinci doğum 27 Mayıs olarak kendimi kutlayacağım artık. Çünkü hayatım değişti, yürümelerim değişti. Pozitif oldum, şuradan şuraya giderken daha rahat gidiyorum. İnsanın yaşam kalitesi arttı. Yani bu ameliyat zaten konforlu bir ameliyat ve konforlu bir yaşam sağlıyor size. O yüzden çok mutluyum olduğum için ve size çok teşekkür ediyorum Doktor Bey.
Hı hı. Estağfurullah. Rica ederim. Sağ olun.
Şimdi ameliyattan sonra biz ikimiz de ikiz olduğumuz için, evet onu söyleyeceğim.
Sıkıntıları özellikle. Hı.
Şimdi ikimiz de ikiz olduğumuz için aynı metabolizmaya sahibiz herhalde. İkimiz de kabızlık yaşadık sadece.
Evet.
İlk 2 ay yoğundu.
Hı hı.
İlk bir ay sürdü değil mi? Ve bir ay sürdü kabızlığımız ama onun sonrasında biz hiçbir problem yaşamadık çok şükür.
Yaşamadınız.
Tabii birazcık fazla yediğiniz zaman sanki mideniz alacakmış gibi hissediyorsunuz ama öyle değil. Birazcık kaçırdığınız zaman hemen kusma problemi yaşıyorsunuz ve mideniz çok çok sizi rahatsız ediyor.
Yaşıyorsunuz.
Keşke yemeseydim diyorsunuz. O yüzden ya, mideniz almıyor aslında. Mideniz belli bir kapasitede.
Peki doyma hissiniz nasıl sizce?
Doyma hissim çok iyi. Şimdi hani derler ya sık yiyin ama az yiyin.
Hı hı.
Siz istemeseniz de mideniz artık öyle. Yani sık sık yiyin.
Evet, ameliyat o formata getirmiş oluyor değil mi?
Evet, o formata kendiliğinden geldi.
Evet.
Kendiniz bir çaba harcamadınız. <laughs> O yüzden.
İnisiyatifi senden aldı, kendisi yapar hale getirdi ister istemez.
Evet, aldı. Kendi doğal yaşam, kendi doğal haline getirdi. Evet.
Dilek de bu arada işe başladı galiba, değil mi? Bir de o onu anlatsın mı?
Evet, Dilek. Evet, benim yaşamım çok değişti. Ben hep evdeydim. Sürekli vaktimi evde geçiriyordum. Sosyal hayatım hiç yoktu. Dışarı çıktığımda bütün gözler sizin üzerinizde oluyor. Böyle o kadar değişik duygular yaşadım ki anlatamam. Şimdi hani ben de yeniden doğdum. İşe başladım. Sosyal hayatım, sosyal çevrem oldu. O yüzden bu ameliyatı gerçekten öneriyorum. Yani riskli olmayanlar için. Onun için de mutluyum. Doktor Bey'e de çok teşekkür ederim.